Merhaba dostlar, bugün sizlere Athena'nın bilgelik tanrıçası olarak bilindiği mitolojiden ilham alarak, daha iyi kararlar almak için bilge düşünme üzerine konuşacağım. Bu konu, hayatımızın her alanında daha olgun, daha analitik düşünmemize katkı sağlayabilir. Antik Yunan mitolojisinde savaş, bilgelik ve strateji tanrıçası olarak bilinir. Onun bilgelik ve stratejik düşünme yetenekleri, bizlere bugün bile ilham kaynağı olabilir. Peki, günlük hayatımızda Athena'nın bilgeliğini nasıl kullanabiliriz? Öğretisi der ki, önyargılardan kaçının, öğrenmeye açık olun, empati yapın. Önyargı. Şimdi sizlere önyargı hakkında birkaç ünlünün görüşlerini hatırlatacağım. Önyargılarımızı muhafaza etmek, aynı zamanda düşünce özgürlüğümüzü kaybetmektir. Önyargılı düşüncelerden ve önyargılardan kurtulamazsak asla özgür olamayız. Önyargılı bir beyinle özgür bir düşünce düşünmek imkansızdır. Bize öğretilen önyargılar nedeniyle insanlar birbirlerini anlamıyorlar. Bir insanı gerçekten anlamadan onunla ilgili önyargılarımızı değiştiremeyiz. Önyargı, cehaletin bir ürünüdür. Eğitim, bu karanlık duvarları yıkmanın anahtarıdır. Önyargı, zehirli bir ok gibidir. Ancak bilgi ve anlayış bu oku çıkarabilir. İnsanları renklerine değil, karakterlerine göre değerlendirmeliyiz. Önyargıyı değiştirmek, düşünce alışkanlıklarımızı değiştirmekle başlar. Önyargıyı değiştirmek, düşünce alışkanlıklarımızı değiştirmekle başlar. İnsanların önyargılarını parçalamak, bir atomu parçalamaktan daha zordur. Bilge düşünce, önyargıları bir kenara bırakmayı gerektirir. Kararlarımızı, duygusal tepkilerimizden ziyade objektif gerçeklere dayandırmalıyız. Gibi sorunları çözerken soğukkanlı olmalı ve her açıdan düşünmeliyiz. Bilge düşünce, kararlar alırken önyargılardan kaçınmayı gerektirir. Peki önyargı nedir ve neden onlardan kaçınmalıyız? Önyargı, önceden var olan inançlarımız veya önceki deneyimlerimize dayalı olarak oluşturduğumuz olumsuz veya olumlu tutumlardır. Bu tutumlar, genellikle objektif gerçeklere dayanmaz ve bizi doğru bir değerlendirme yapmaktan alıkoyabilir. Önyargıların etkisi. Önyargılar, kararlarımızı bulanıklaştırabilir ve objektif gerçekleri görmemizi engelleyebilir. Bu, ilişkilerimizi, iş hayatımızı ve genel yaşam kalitemizi etkileyebilir. Bilge düşünce, bu önyargılardan arınmayı ve daha berrak bir zihinle kararlar almamızı önerir. Önyargılardan kaçınmanın yolları. Farkındalık geliştirmek, önyargılarımızın farkında olmak, onları kontrol etmemize yardımcı olabilir. Farkındalık, kendimizi ve düşünce süreçlerimizi anlamamıza olanak tanır. Başkalarının bakış açılarına saygı göstermek ve empati kurmak, önyargıları azaltabilir. Karşılıklı anlayış, daha sağlıklı ilişkiler kurmamıza yardımcı olabilir.
Yeni bilgiler edinmek ve farklı deneyimlere açık olmak, önyargılarımızı sorgulamamıza yardımcı olabilir. Bilgelik, sürekli öğrenmeyi ve gelişmeyi içerir. Savaş ve strateji tanrıçası olarak bilinir, ancak sadece fiziksel savaş değil, aynı zamanda zihinsel savaşta da bilgece davranmayı öğretir. Önyargılardan kaçınmak, zihinsel savaşta daha açık bir zeka ile stratejik kararlar almayı sağlar. Önyargılardan kaçınmak, bilge düşünceyle uyumlu şekilde hayatımıza entegre edilmesi gereken önemli bir ilkedir. Bilgelik tanrıçası olarak bize öğrettiği gibi, objektif gerçeklere dayalı olarak düşünmek, daha sağlıklı ilişkiler kurmamıza ve daha bilge kararlar almamıza yardımcı olacaktır. Bilgelik, öğrenmeye açık olmayı gerektirir. Yeni bilgiler edinmek, perspektifimizi genişletir ve daha bilge kararlar almamıza yardımcı olur. Athena'nın kütüphanesini genişletelim ve yaşam boyu öğrenmeyi benimseyelim. Athena'nın savaş tanrıçası olarak stratejik düşünme becerileri, bizlere hayatta daha başarılı olmak için stratejik planlama yapmayı öğretir. Hedefler belirleyin, adımlarınızı planlayın ve hedeflerinize ulaşmak için bilgece adımlar atın. Bilgelik, başkalarını anlamayı ve empati kurmayı içerir. Athena'nın bilgeliği, başkalarının duygularını anlamak ve onlara saygı göstermekle ilişkilidir. İnsan ilişkilerinde daha bilge olmak için empatiye yer verelim. Empati, başkalarının duygularını anlama ve onların hissiyatını paylaşma yeteneğidir. Bu, bilge düşünceyle uyumlu bir şekilde daha insan odaklı, anlayışlı ve saygılı bir yaklaşım geliştirmemizi sağlar. Empati, karşımızdaki kişinin duygusal durumunu anlama ve hissetme yeteneğidir. Bu, sadece sözsel iletişimi değil, aynı zamanda beden dili, tonlama ve diğer duygusal faktörleri de içerir. Empati, ilişkilerimizi güçlendiren bir temel taşıdır. Empati, insan ilişkilerine derinlik katar. Başkalarının duygusal ihtiyaçlarını anlamak, daha sağlıklı ve güvenilir ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. Ayrıca, empati, ekip çalışmalarında ve liderlik rollerinde etkili iletişimi destekler. Karşımızdaki kişiyi anlamak için aktif bir şekilde dinlemek önemlidir. Sadece konuşmak yerine, duyduklarımızı anlamaya çalışmalı ve bu anlama doğrultusunda tepki vermeliyiz. Başkalarının bakış açısını anlamak için kendi perspektifimizi değiştirmeye çalışmalıyız. Bu, daha geniş bir görüş açısı kazanmamıza yardımcı olur. Kendi duygusal zekamızı geliştirmek, başkalarının duygusal durumlarını daha iyi anlamamıza ve onlarla daha etkili bir şekilde iletişim kurmamıza yardımcı olur. Athena'nın bilgelik tanrıçası olarak sadece zekasıyla değil aynı zamanda empati yeteneğiyle de bilinir. Savaş stratejilerinde olduğu kadar, insanların duygusal ihtiyaçlarını anlamak konusunda da bilgece davranır. Bu, onu bir lider olarak daha etkili kılar.
Empati, bilge düşünceyle birleştiğinde daha anlayışlı ve sağlıklı ilişkilerin kapılarını aralar. Kendi duygusal zekamızı geliştirerek Athena'nın bilgeliğiyle uyum içinde empatiyi hayatımıza entegre edebiliriz. Athena'nın bilgelik tanrıçası olarak bize öğrettiği gibi, bilge düşünceyle daha iyi kararlar alabilir, daha olgun bir perspektife sahip olabiliriz. Hayatımızın her anında Athena'nın bilgeliğini hatırlayarak daha aydınlık bir geleceğe adım atabiliriz. Unutmayın, bilgelik yolculuğu sürekli bir çaba gerektirir. Gibi bilgeliğe adım atmak için çabalayalım ve daha iyi kararlarla dolu bir yaşam sürelim. Buraya kadar bizimle kaldığınız için sizlere teşekkür ederiz. Beğendiniz ise butona basmanızı ve abone olmanızı gerçekten çok isteriz. Sevgi ve saygılarımızla.